Hazreti İbrahim aleyhisselamın yıllar geçmesine rağmen bir evladı olmamıştı. O ellerini kaldırarak Rabbine şöyle dua ediyordu. Ya Rabbi, bana salihlerden olacak bir evlat ver. Bir süre sonra Yüce Allah ona bir çocuk nasip etti. Adını İsmail koydu. Hazreti İsmail büyümüş, koca bir delikanlı olmuştu. Hazreti İbrahim bir gün bir rüya gördü. Rüyasında oğlu İsmail'i Allah Teala'ya kurban ediyordu. Bu rüyanın Yaradan'dan gelen bir emir olduğunu anladı. Yüce Allah, Hazreti İbrahim'i çok ağır bir sınava çekiyordu. Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail'e şöyle dedi: Ey yavrucuğum, seni rüyamda boğazladığımı görüyorum. Buna ne dersin? Hazreti İsmail babasına, Ey babacığım, ne ile emrolunuyorsan onu yap. Sen beni inşallah sabredenlerden bulacaksın dedi. Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail'i alıp Mina'da kurban edeceği yere götürdü. Daha sonra Hazreti İbrahim, oğlunu kurban edecekken, Hazreti İbrahim'in ve İsmail'in bu samimi teslimiyetleri ve itaatleri Rabbimiz tarafından kabul gördü ve onlara şöyle seslenildi. Ey İbrahim! Gerçekten rüyanı doğrulayıp onayladın. Biz iyilik yapanları işte böyle ödüllendiririz. Bu gerçekten çok açık bir imtihandır. Her ikisi de Allah'ın bu teslimiyet imtihanını kazandı. Buna karşılık Allah onlara katından Cebrail ile bir kurban gönderdi. Biz oğluna bedel ona büyük bir kurban verdik. Geriden gelecekler arasında ona iyi bir nam bıraktık. İbrahim'e selam dedik. Biz iyileri böyle mükafatlandırırız. Çünkü o bizim mümin kullarımızdandır. Bu olay Hazreti İbrahim'in Allah'a itaatini, Hazreti İsmail'in de hem Allah'ın emrine hem de babasına teslimiyetini gösteren çok güzel bir örnektir. O günden kıyamete kadar kurban ibadeti ile bu büyük itaat ve teslimiyet eylemi yad edilecek.